Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensubu arkadaşlarım ve ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarımız, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Malum Gazze'deki vahşet ve mezalim tüm şiddetiyle halen devam ediyor. Bugünkü basın açıklamamızın da gündemi yine Gazze, Gazze'deki mezalim ve dünyanın duyarsızlığıdır. Evet arkadaşlar, Gazze'den alınan bilgilere göre dün gece, yani dün geceki bombardımanlarda 7 Ekim tarihinden beri başlayan bombardımanların en şiddetli gecesi yaşandı. Aksa Tufanı'nın üzerinden bir ay geçmesine rağmen halen buna duyarsızlık devam ediyor. Çoğunluk kadın ve çocuk olmak üzere 10 binin üzerinde şehidimiz olmasına rağmen halen maalesef Gazze'li kardeşlerimiz yalnızdır. Su, elektrik, gıda yok. Hastaneler bombalanıyor, yaralılara müdahale edilemiyor. Belki binlerce insan halen enkazların altındadır. Bunların sayısı da bilinmiyor. Buna rağmen dünya yapılan soykırımı seyrediyor. İslam ülkelerinin yönetimleri hala kılını kıpırdatmadı. Amerika, İngiltere, Fransa, Japonya ve diğer Batı ülkeleri orduları ile ve tüm insanlığa meydan okurcasına Siyonist vahşete her türlü desteği veriyorlar. Bu vahşetin faili olan Amerika Dışişleri Bakanı Blinken çözüm arayışı kapsamında sözde bölge turuna çıktı ve dün gece Türkiye'de geldi. Sözüm ona çözüm arayışı içerisinde bazı faaliyetler, bazı temaslarda bulunmak üzere gelen Blinken'ın niyetinin ne olduğunu herkes az çok tahmin edebiliyor. Onların Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle çözümden kastının Gazze'lileri rahatlatan Filistin devletinin özgürlüğünü garanti altında bir çözüm olmayacak elbette. Onların amacı Siyonistlerin işgallerini güvenceye alan bir çözümü dayatmak, Siyonizmi merkeze almak ve Hamas'ı devre dışı bırakmaktır. İlk günden beri Siyonizmden yana taraf tutan ateşkes tekliflerini Birleşmiş Milletler'de veto eden Amerika, çözümün bir tarafında bize göre asla yer almamalıdır. Blinken'in bölgeye gelmesinin asıl amacı Hamas'ı devre dışı bırakıp Gazze'yi insansızlaştırma stratejileriyle ilgili ülkeleri ikna etmek, buna zemin oluşturmaktır. Hamas'ı haksız gören zihniyet, Siyonizmin şimdiye kadarki bütün işgallerini meşru gören bir zihniyettir. Bunu açıkça ifade etmek isteriz. Hamas, Filistinlilerin seçimle iktidara getirdiği ve Filistinlilerin iradelerini temsil eden siyasi bir harekettir. Şunu açıklıkla ifade etmek isteriz ki Amerika asla çözümün bir parçası olamaz. Bu denklemde yer almamalıdır. Hamas'ın devre dışı bırakılacağı hiçbir formül çözüm getirmez.
Hamas'ın mücadelesi işgal ve katliamlara karşı haklı bir mücadeledir. Hamas, halkın kahir ekseriyeti tarafından seçimle iş başına getirilmiş meşru bir halk hareketidir. Bu nedenle Hamas'ın kabul etmeyeceği bir formül asla dayatılmamalıdır. Türkiye, Hamas'ın rızasının olmayacağı hiçbir şeye müsbet yaklaşmamalıdır. Değerli arkadaşlar, ikinci üzerinde duracağımız husus Gazze'deki insani dram ve temel ihtiyaçlar ile alakalıdır. Gazze'deki vahşet ve insanlık dışı ablukayı kırmak, temel insani ihtiyaçlara ulaştırmak bugün çok ciddi bir sorun, bir ihtiyaç haline gelmiştir. Şu anda dünyada ivedi bir şekilde üzerinde durulması gereken hususların başında da elbette ki bu konu gelmektedir. Bu durum hepimize büyük bir insani sorumluluk da yüklemekte, bir vazife vermektedir. Bugün acil olarak temel gıda ve tedavi ihtiyaçlarının Gazze'ye ulaştırılması bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bunu yapmak için uluslararası bir deniz filosu hızlı bir şekilde yola çıkarılmalıdır. Bu bizim bütün dünyaya ve özellikle İslam ülkelerine çağrımızdır. Türkiye bütün imkanlarını ortaya koyarak bu zemini oluşturmalıdır. İslam ülkeleri başta olmak üzere insan haklarına saygı duyduğunu iddia eden ve Siyonist vahşete karşı çıkan bütün ülkeler, en başta da İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye ülkeler bu filoya fiili olarak gemi ve temel ihtiyaçlar vermek suretiyle destek vermeli, sahip çıkmalı ve bir an önce yola koymalıdır. Bu çağrımız elbette ki sadece Türkiye için değil, bütün dünya için ve bütün Müslümanlar için söz konusudur. Müslim veya gayrimüslim bütün ülkeler bu filo için harekete geçmelidir. Değerli arkadaşlar, özetleyecek olursak Blinken'ın Türkiye ziyaretini biz kesinlikle iyi niyetli görmüyoruz. Blinken'ın dayatmaları asla kabul edilmemelidir. İkinci olarak da insani yardım filosunun deniz yoluyla bir an önce yola çıkarılması ivedi çağrımızdır. Bütün İslam ülkeleri ve Siyonizme karşı çıkan, bu vahşete karşı durduğunu iddia eden bütün ülkelerin bu filoyu bir an önce yola çıkarması çağrısında bulunuyoruz. Bu vesileyle teşekkür ediyorum.